Yurt dışından gelen iki bin tondan fazla patates virüslü çıktı, hepsi geri gönderildi. Mersin Limanı'nda yapılan kontrollerde yurt dışından ithal edilen iki bin tondan fazla tohumluk patateste iki farklı virüse rastlandı. İskoçya, Hollanda ve Almanya'dan gelen patateslerde yaprak kıvırcıklığı virüsü ve tütün çıngırak virüsü tespit edildi. Virüslü patateslerin tamamı geldiği ülkelere iade edildi. Yurt dışından gelen patatesler, Türkiye'deki patates üretiminin yeterliliğinde tartışmaya açtı. Patates üretiminin yoğun olarak yapıldığı Adana'da konuşan Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, "Patates tohumunu biz kendimiz üretiyoruz, dışarıdan gelmesine hiç gerek yok" diyerek ithalata karşı net bir duruş sergiledi.
Biz patates tohumunu kendimiz üretiyoruz. Aslında dışarıdan gelmesine hiç gerek yok. Biz aslında çoğu tohumlar üretiyoruz. Bazı çok önemli tohumlar yurt dışından geliyor. Patatesi hem kendimiz burada bazı bölgelerde üretiyoruz hem ekiyoruz.